Só joga o cartão pro alto, que as bandidas joga raba. Dá uma cavalgada.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, merak ettiğiniz şeyler varsa tabii ki bu kanaldan şey yapabilirsiniz. Snapchat'tan arkadaşlar nasıl yani hikaye gönderebilirsiniz. Bugün sizlere onu göstereceğim bilmeyenler için. Bu arada elli abone olmamız lazım canlı yayın açmak için. E, abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi normal Snapchat'ime giriyorum. Ben de şu an karanlıkta olduğum için karanlıkta gözükebilir. Arkadaşlar, Snapchat'ime girdim. Ben bu arada elli abone gelirse zaten canlı yayında yüzlerimi falan göstereceğim, haberiniz olsun. Arkadaşlar girdik. Sonra hikaye kısmına geldik arkadaşlar. Hikaye kısmına birazcık donuyor çünkü acayip çok kötü oldu. Evet, burada gördüğünüz gibi zaten şeylerimiz var, hikayelerimiz. Yukarıdan benim hikayeme gidiyorsunuz arkadaşlar. Hikayenize gidiyorsunuz. Burada zaten bizim şeyimiz var. İsterseniz buradan tabii ki değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar sonra gördüğünüz gibi ben eskiden bir hikaye yapmışım. Kimler görmüş? Tamam. Şimdi arkadaşlar şu yanına hemen bir dakika. Yanına hemen böyle şey şey yap, gördüğünüz gibi böyle şey yok. Hiçbir şey yok. Buraya hikayeme ekle diyoruz. Buradan çok kısacık bir şey seçiyoruz arkadaşlar. Mesela bunu seçtim diyelim. Hikayem diyoruz. Ve hikayeme geçiyor ve bunu gören kişiler zaten oradan şey zaten geç görür, yani altında yazar kaç kişinin yaptığı. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.